Evet arkadaşlar, ee, az önce yaptığımız çalışmalara devam ediyoruz. Ee, şimdi küçük çemberlerin, şurada bulunan iki tane küçük çemberin delme operasyonunu gerçekleştireceğiz. Ee, bunu ne şekilde yapabiliriz? Yine aynı şekilde punto matkabıyla başlayacağız. Şu anda var olan, ekranda var olan çizgileri bir ortadan kaldıralım ilk önce. Daha sonra işleme başlayalım. Boş alana tekrar sağ tıklıyorum. Move toolpath diyorum. Drill diyorum. Tekrar drill işlemi yapacağız çünkü. Entity seçiyorum. Entity bu ve bu. Seçtiğim sırayla işlediğini unutmamamız gerekiyor. Her ikisini de işleyeceğiz. Drill işlemi yapacağız. Tool olarak bir tool seçmemiz gerekiyor. Bir eleman seçmemiz gerekiyor. E, punto matkabı. Yeni bir punto matkabı ekleyebiliriz ya da var olanı kullanabiliriz. O çok değişmez. E, buradan değeri beş milimetre olarak girelim. E, overall, shoulder ve flute değerleriyle hiç oynamama gerek bile yok aslında. Holder olarak yeni bir tutucu ekleyelim. B T kırklardan devam ediyoruz. Cut parameters'ı giriyoruz. Peg drill yapmayacak. Drill counter bore yapacak. Beklemesine gerek yok. Linking parameters'ta top of stock e, az önceki durumda parçanın en üstüydü. iki milimetreydi ama biz e, artı iki milimetreydi. E, ama biz şu anda nerede çalışıyoruz? Şu anda çalıştığımız yer buradan otuz milimetre içerisi. O yüzden eksi otuz olarak girebiliriz bu değeri. Bizim şu anda top of stock'umuz eksi otuz. Buradan girmesini istediğimiz derinlik eksi altı. Yaklaşmada retract on olarak kalabilir. Bir sakıncası yok. Ee, OK diyoruz. Bakalım girmediğimiz başka parametre var mı? Ben biraz erken OK diyorum. Biraz aceleciyim. Ee, planes, coolant, coolant on. Evet, işlemleri tamamlamışız. Ee, şimdi bir animasyonuna bakabiliriz. Şöyle yapalım. Baştan itibaren baştan itibaren bütün operasyonlara bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi son operasyon biraz yukarıda kaldı. Bizim istediğimiz gibi gerçekleşmedi. Ee, kısacası o punto, son eklediğimiz puntolar istediğimiz gibi olmadı. Bakalım olayla ilgili sıkıntı nedir? Ne şekilde düzeltebiliriz ona bakalım. Ee, eksi altı olmayacak elbette ki. Top of stock eksi otuz girilmişse buranın eksi otuz altı olması gerekiyor. Bir böyle deneyelim. Eğer hala sıkıntı varsa bir çaresine bakmaya çalışırız.
Şimdi işleme devam edelim bakalım. Evet, şimdi puntoları istediğimiz gibi doğru yerlere attı. Demek ki ölçülere az önceki yaptığım yanlışın aynısını yaptım ben. Ee, umarım siz aynı yanlışı yapmıyorsunuzdur. Ölçülere tekrar tekrar dikkat etmek lazım. Şimdi bu operasyonda bittiğine göre bunların delme işine başlayabiliriz artık. on beşlik ölçüyü direkt de delebiliriz. İsterseniz beşlik dilimler halinde de delebiliriz. Ama dediğim gibi yani biz sadece deneme amaçlı bunu yaptığımız için, sadece basit bir çalışma olduğu için direkt de delmeyi tercih ediyorum ben şu anda. Sağ tıklıyoruz, tekrar Mill Toolpath diyoruz. Drill diyoruz. Entity olarak bu iki çemberimizi seçiyoruz. Çünkü bunları sonuna kadar delmek istiyoruz. OK diyoruz. Drill komutu seçili. Tool olarak yeni bir tool ekleyelim. Tool'umuz drill olacak. Diameter on beş demiştik. Ölçümüze bakalım. Evet, on beş çap. Diameter on beş giriyoruz. E, flüt değerini biraz daha yüksek girebiliriz. Bu değer yirmi olsun. Bu değer yirmi ise eğer bunun yirmi beş olması gerekiyor. Bunun da otuz olması gerekiyor. Yani daha büyük olması gerekiyor sizin de bildiğiniz gibi. Zaten yanlış bir değer seçili olduğu zaman bu alanda bir çarpı çıkıyor. Doğru değerler seçiliyse size e, matkabın bir animasyonunu da gösteriyor. Zaten var olan böyle bir aleti kullandığımızı söylüyor. Buna rağmen ekleyip eklememek iste, ekleyip e, eklemek isteyip istemediğimizi soruyor. Ben yes olarak cevap veriyorum. Var olanı kullanmak istemiyorum. Yeni bir tane eklemek istiyorum. Tutucuyu seçiyorum. Cut parameter drill counter bore olmayacak. Bu sefer peck drill olacak. Linking parameters değerini top of stock'u eksi otuz olarak girmiştik az önce. Ee, değer olarak da bunun eksi otuzdan on beşte içeriye girmesi gerekiyor. Ee, yani eksi kırk beş olması gerekiyor. Buraya eksi kırk beş değerini girelim. Bir de matkabın ucunun çıkması için ne kadar gerekliymiş üstte? E, matkabın ucunun çıkabilmesi için de fazladan dört nokta beş gerekliymiş. O yüzden ben bu değeri direkt eksi elli olarak yazıyorum. E, ya da buradan ekleyebilirim. Şu eksi kırk beş olan değeri eksi elli yapalım. Program nasıl olsa bunu bizim için hesaplıyor. Retract, retract on olarak kalsın. E, diğer hiçbirinde bir değişiklik yapmayacağız. Coolant'ta on. Bir bakalım istediğimiz performansı alabilmiş miyiz? Evet, gördüğünüz gibi delme operasyonu da tamamlandı.